Ana kimin evine geldik?
Fatma ablanın evine geldik.
Allah Fatma ablacığım.
Ay, hoş geldin.
Selamünaleyküm. Hoş bulduk, hoş bulduk.
Aleykümselam Hakan.
İyisin.
İyiyim Allah'a şükür.
Bugün evi yapman geldi bakayım. Tabii beni şurada görüyorlar.
Bak sevindirdi bizi.
<laughs> Ne demek, ne demek ablam benim. Bugün
Güzel güle güle otur. Çok güzel evi.
Gel bak anne için şey yapmak istiyor.
Merhaba.
<laughs> selamünaleyküm arkadaşlar. Anacığım bugün nereye gidiyoruz?
Bu akşam Çaycuma'ya gidiyorum.
Gezmeye mi gidiyor bu akşam?
Evet.
He, anam böyle akşam gezmeye gidiyor.
Bu akşam davetliyim.
Ha, ben davetli misin? Az değilsin ana.
Evet. Fatma mı bekliyor beni?
Fatma Koca'nın yanına gidiyoruz böyle akşam. Fatma Koca ablamızın yanına gidiyoruz. Almanya'ya gitmeden gidelim gelin dedi. Davet etti bizi. Böyle akşam gezmeye gidiyoruz. Biraz gezelim dedik. Geziyoruz bana böyle akşam.
Gezeceğiz. Yoruldum artık.
Yoruldum ana.
Ta aslında dinlemem lazım işte benim araya.
He?
Dinlenemedim tam.
Ta dinle mi değil mi?
Odun geçeceğim odun.
Eyvah anam odun keseceğim de ya. Kızını işaret etmeyeyim seni be. Allah Allah. Mavi yazmayı pürüm değil mi başı ya?
Evet.
Çok şık olmuş.
Evet. Herkes bunu çok beğeniyorlar. Hem yumuşacık.
Ay hadi bakalım gidelim mi yavaş yavaş.
Oraya bir tane tam al oradan.
Ay anam yazma be, yazmayı çok seviyor annem bak ne güzel.
Siyah almalı siyah.
E ana ne diyeceğim bakın takipçimiz gelsin mi?
Hı. Görüşürüz. Beni takip ediniz.
Hadi bizden gelin de.
Hadi bizden gelin. Hayırlı akşamlar.
Hadi gel. Hadi gelin bakalım arkadaşlar. Gidiyoruz dışarıya. Yavaş yavaş gidelim bakalım. Haydi. Hep beraber gidelim. Dışarıda bekliyor çiçekleri içinde. Anacığım bu güller daha açıyor. Sen bunu sulamıyor musun? Baksana daha ne açıyor baksana.
Bu sene bugün sulamadım. Yağmur yağacak ya.
Bu sene daha bir güzel açıyor anne baksana ya.
Bak yine şöyle bak.
Vallahi he.
Kasım'ı da çalar bunu.
Açacaklar herhalde anne. Tohumlarını alın bunları anne. Tohumlarını kurutmalı. Ta tohum almadık daha bunlardan. Çok güzel çiçekler baksanıza. Hadi bakalım biz Fatma Koca'nın yabanın yanına gidelim. Evimizin bahçesinden şöyle gidiyoruz. Ana beyaz giymiş ben. Hadi gidelim.
Bak yok.
Kazak hava soğuk değil mi?
Bunun sesi örttü.
Tavukları koması örttü mü anne? Ha iyi hadi bakalım. Ay esas etmiş açmışlar baksanıza. Ay.
Bakın tekerlekler kayboldu burada.
Şunlara bakın. He?
Tekerlekler kayboldu.
Kayboldu ya.
Şurada otlar var ondan gözükmüyor.
Ha.
Ha?
Otlar var ya.
Onu ben hep pişireceğim. Dayı motoru görsünler.
Evet arkadaşlar. Bakın. Çok güzel çiçeklerimiz açtılar. Artık bunlar gider ya anne. Bak diğerleri açık görün. Diğerleri daha çok açıyor. Anne. Şöyle görün tomurcukları daha çok açıklar diğerleri.
Ona geç dikildi.
Yo aslında geçti mi? Zaman dikildi de. Onlar şey olacak.
Hakan kadife çok tohum ama. Kadife saçacağım her yer bitiyor.
Bitiyor. Alırız hani kadifenin tohumlarını. Anam burada şimdi taşı gali çıkmış değil mi anne çıktık biz anne kız.
Evet.
Aa bu amcalarım çok beğenmiş ya galiyi.
Allah Allah.
Ha bana söylüyorlar.
Orada kahvaltıya gidiyoruz herkes.
Orası çok güzel orası şu gali gitti. Bakın bakın tam oraya çıktık. O tepeniz orada göl var ya. O gölmüş o gölmüş. Dere şey gibiymiş.
Eskiden.
Ha varmış o. Zaman zaman varmış hani o. Vallahi.
Evimizin önünden Çaycuma'ya uzanan yol. Bu yol her yere gidiyor. Ana şu elime vurdum ya. Bak elimi kesmek arkadaş, şu elim var ya, daha hala acı yani. Elim az önce bir şey oldu. Derinden kesmişim ben bu elimi. Hala acı.
Bir ay iyileşmez o.
Vallahi iyileşmez. Kantaron yağı yaptım ya. Kantaron yağını süreceğim yine.
Su.
Karardı bak kantaron yağı. Sarı kantaron yağı yaraya. Karardı. Bu sabah sürdüm. Hadi bakalım. Biz Mesut abileri bekleyelim. Yavaş yavaş gidelim. Ne güzel. Haydi bakalım. Gidiyoruz mana.
Hmm.
Hadi bakalım yavaş yavaş biz bekleyelim. Mesut abiler gelsin Ayten yengele.
Evet.
Hep birlikte gidelim. Her tenleri yeniyoruz. Her tenleri. <laughs> Hadi bakayım.
Hı hı.
Ana kim evine geldik?
Fatma evine geldi.
Allah. Fatma ablacığım.
Taşçı hiç
Ay, hoş geldin.
Selamünaleyküm. Hoş bulduk, hoş bulduk.
Aleykümselam Hakan.
İyisin.
İyiyim Allah'a şükür.
Bugün evi yapmaya geldik. Bakayım takipçiler beni şöyle görüyorlar.
Bak sevindirdi bizi.
<laughs> Ne demek, ne demek ablam benim. Bugün
Güzel güle güle otur. Çok güzel evi yok.
Gel bak anne için şey yapmak istiyor şunları.
ne yapmak iste ya?
Çeksin Hakan diye.
Ay hakikaten çok güzel.
Aa gel gel.
Böyle bir ev yaparız değil mi? Ay inşallah yaparız anacığım.
Aa, Fatma ablanın yazısı.
Oo çok güzel, çok güzel.
Kızının torunlarını. Güzel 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 güzel.
Oo çok güzel o da. Ablacığım evi çok ferah, çok güzel.
Evet açık renk bir şey değil mi?
Buran balkon gözüküyor. Balkon abla buradan.
Balkon dışarısı gözüküyor oradan.
Aa, öyle mi?
Hmm.
Şöyle dışarı. Oo bak ya. Senin balkon nerede Fatma abla?
Balkon mutfağı orada.
He, bak ya arkadaşlar güzel valla.
Sen bunu yeni mi aldın?
Burası
2 sene oldu.
Ta yeni.
buradan pazar yerine gidiliyor bakın.
Pahalı mı?
Çok güzel burası. Kaç dakika?
2-3 dakika. 2-3 dakika.
2-3 dakikamış buranın pazar yeri ya valla.
Benim Hakan da çok sadeden yana.
Çok güzel. Ne güzel bak, çok güzel.
Bu da sade seviyor.
<laughs> Ev turu yapıyoruz bugün.
Evet.
Çok güzel evleri. Güle güle otursunlar.
Gel.
<laughs> Gidelim bakalım.
Burası da var.
Geldi. Oo, Allah senin kaç tane oda var böyle?
3 oda var.
3 oda. Oo, bayağı var.
Evet. Abi ya büyük.
Bayağı büyük, bayağı büyük. Evet, bayağı büyük. Çok güzel.
Geldi.
<laughs> Her telli Fatma ablam. <laughs> Ne yapsın, ne yapsın?
Burası her şeysi. Vallahi güle güle olsun. Güzel evi çok güzel.
Güzel, güzel.
Sağ ol, sağ ol.
Bak senin yazma da mavi, onun yazması da mavi.
Ha, ikimiz mavi
<laughs>
Mavi mavi.
oldu. Anlaşmış gibi.
O da mavi.
Değil mi? Çok güzel.
Şey de mi yapı var yola?
Çok güzel.
Gel.
Bak buradan giriyoruz.
Taşlar.
Aslında bak yerleri granit olması güzel değil mi Selma abla?
Evet, çok güzel. Hepsi çok güzel.
Çok güzel. Gerçekten aslında laminat yerine bu olması daha güzel.
Büyükmüş taşlar.
Balkon orada bak Hakan.
Efendim. Aa, ablam da mavi giyinmiş.
Balkon orada.
Selma abla sen de mavisi. Vallahi bugün herkes mavi.
Maşallah mavi.
<laughs>
Sen de hem diye çekmesen olacak yani.
He? <laughs> Hendi diye bak telefon çekmeseydi.
He?
<laughs> Ablacığım o ama mutfağına girdik ya. Vallahi ne kadar güzel ha. Burası işte dışarısı.
Güzel. Güle güle olsun.
Oo, en güzel yer burası. Bakın arkadaşlar dışarı balkonda.
Aa, bu efendim.
Şöyle bir ev turu yapayım ben size değil mi?
Tatlı bankadan.
Çok güzel. Şurası Yıldız Market. Yıldız Market.
Marka da var.
Bak gördün mü hani Yıldız Market burası. Çok güzel. Oo. Gerçekten çok çok güzel.
Şey oğlum. Ya güle güle olsun.
Bakın arkadaşlar dışarı. Oo.
Bakın arkadaşlar. Şurası markete yakın. Pazar yeri hemen ötede. Şurası da kavşak. Çaycuma'mız başlı başına güzel bir yer. Çaycuma güzel bir şehir. Düzenli, tertipli bir yapı. Bakın şurada oturuyor kamelyalar var.
Şimdi alıştım vallahi köyü aramıyorum artık.
Ne güzel. Ya ya ya. Evet bakın burada oturma yeri. Fatma ablam bana çok misafir ağırladı. Değil mi Fatma abla? Bura çok misafir ağırladı.
Öyle. Bu balkon çok misafir ağırladı.
Çok ağırladı, çok ağırladı.
Ama şimdi içeride oturacağız.
<laughs> Ya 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 artık değil mi?
Hava serin.
Ama değil.
Burası serin.
Değil, değil ama.
Ah Fatma abla ne zaman yolculuk?
2 hafta sonra nasip olursa.
Az kalmış seni de be. Geleceğim bir tane kış günü yazın kış arası.
İnşallah belli olmaz.
Yaza benzemez değil mi? Yaza benzemez abla. Yaza benzemez.
Yazın inşallah.
Değil mi? Değil mi? İnşallah abla inşallah. Ya yaz bitti artık kış geliyor.
He.
Artık ondan sonra kış geliyor. Yaz geliyor.
He, çabuk geliveriyor be.
Geliyor geliyor. Rahime yengeni de akrabası oluyor.
<laughs> Evet.
Hayriye Daşçı'nı yengesi Hayriye Daşçı.
Yengem oluyor, amcamın hanımı.
Amcasını büyük amcaları hanım oluyor. Ne güzel.
Biliyor.
Fatma babam çayları hazırladı. Hadi bakalım çay içmeye geldik Fatma babama. <laughs>
Ay pasta da var.
Ha, ne güzel. Öyle gidelim işte. Çok güzel.
Arkada kaldı oldu.
Öyle.
Ablam benim pasta da almış be. Ergin'le Çaycuma'nın meşhur pastanesinden hem. <laughs>
Ay Allah.
Aa Fatma ablacığım.
Ay Hakan'a.
Ya nereden uçuyor abla buradan? Buradan.
Bu izin ne çabuk geçti böyle.
Kaç ay durdu o?
3 ay duruyorum.
Oo epey durmuş o.
Gene de yetmedi.
Ya vatana doyulur mu abla?
Vallahi doyulmuyor bu Türkiye.
Ya ya ya. Ah ablacığım benim. Ay meyveli pasta almış vallahi ablam be. Helal olsun ablası. İncirli mi incirli? <laughs> Allah.
Keselim bakayım.
Kes bakayım abla kes. Uşaklara selam söyle. Uşaklar belki izlerler seni. <laughs>
Onlar bilmiyorum ki bakıyorlar mı?
Bakma lan mı? <laughs> Sağlık olsun abla be.
Çatal ala.
Al bakayım sen işleri yak. Ablamızı evine geldik bugün. Her yer saat var senin ya bugün. Saat valla.
He, tikim var benim.
He?
Saat tikim var.
Ha demek saate bakacak her yere görünce.
Öyle.
Çok güzel, çok güzel.
Saç örmem lazım.
Ya Allah Allah. Şimdi Almanya'da saat kaç? 7 mi?
Evet.
7'ymiş. Ekim'in sonunda <laughs> 2 saat fark olacak.
Ay gene mi öyle olacak?
Öyle olacak abla. Vallahi öyle olacak. Sağlık olsun abla be.
Sağlık olsun. Aynen.
Sağlık olsun, sağlık olsun. Biz Ayte yengelerle, Ayte yengenin eltileri, kayınlarıyla komşularına ziyarete geldik. Değil mi Almanya'da?
Evet, Almanya'da.
Yakın mı size abla Almanya'da?
Yürüyerek yarım saat.
He yürüyerek yarım saat. İyi spor yaparsınız.
He, gene aynı işin memleket.
<laughs> Sen yoksa her neye mi yakınsın?
Değil değil.
Değildi.
Herten değil.
Herten he. Çaycuma bir orası demek.
Öyle.
Hadi bakalım. Ablam pastasını yapsın. Biz de çayımızı içelim. Bir şöyle içeride gördük. Oo, burada oturuyorlar.
7 lira 8 lira
Ahalle.
Bir tanesi bu
<laughs>
7 lira 8 lira 225.
boyamış, bunun bir tanesi buraya iki cam geliyor.
Bugün arkadaşlar yine ziyarete geldik.
250 liraya bağlı. Biraz para tabağı geri verdiler.
Fatma abimizin evine.
Hani ne kadar tutarsa
Dursun abimiz de orada oturuyor. Dursun abi değil mi adı?
Ha.
Dursun değil mi abla?
Evet.
Yanlış demeyin. <laughs> Bazen karıştırmıyorum.
Gel Hakan gel.
Geliyorum abi, geliyorum. Oh. Afiyet olsun. Şöyle bir... Oo, Mevlüt abi nasılsın?
İyiyim Allah'a şükür. Sen nasılsın?
Bugün komşuya mı geldik?
Evet, ziyarete geldik.
Fatma tam ondan koyma be.
İyi etmiş ya abi, iyi etmiş. Ne güzel. Heh.
Bugün sıra bende. Sıra bende ne
İyi.
Sen de mi abi?
kaçıyor? Doğum günü pastasına geldim.
Aa, Mesut abi valla tam yerindesin ya. <laughs>
<laughs> Aynen aynen.
Taşı oturmuş kaçma.
Oturmuş vallahi köşeye, kaçma hiç.
Ya yok canım, kaçırmıyorum.
<laughs> Ha?
Kaçırmıyorum.
Bacağına girer değil mi?
Olsun olsun abim be. Bugün çay içiyor. Bak çaylar Dursun abimden. Dursun abim.
Evet, çaylar benden.
Hayırlı uğurlu olsun. Bak evi de gördük. Güle güle oturuyor abi.
Evet, güzel.
Sağ ol, teşekkürler.
Güzel güzel, çok güzel.
Çok güzel, çok güzel.
Doğum günü pastası da Mevlüt'ün.
Öyle mi?
Bak bak bak.
Doğum günü var.
Doğum günüm abi.
Ha.
Aa, nice yıllara abim, nice yıllara.
İyi ki doğdun şarkısı söyleyeceğiz şimdi.
Sağlıklı ömürler olsun.
Kimin doğum günü bugün?
Selma abamızın eşini, Mevlüt abimizin
Kaç yaşına girdi abi?
Benimkiler ikisi aynı
58.
doğum günü varmış.
günde.
Hayırlı yaşlar olsun abi. Kaç yaşa gidiyor abi?
Ben 56.
38.
Aa, 38 mi? Maşallah.
Göstermeyin maşallah.
58.
58, ey maşallah. Gördüğüm bak 58'e girmiş.
Hakan bizden büyük maşallah.
Maşallah, iyi iyi. Mesut abim en küçükleri.
Şabak, Şabak senin bizden büyüktür. Şabak sen kaç yaşında Şabak?
<laughs> Bizden büyük de.
Yani yaş 53 54 gibi gösteriyor.
Ey Allah.
Maşallah iyi ama.
Genç gösteriyor, demek istediyor.
Benim bundan büyük çocuklarım var.
Genç gösteriyor.
Değil mi, değil mi? Bak gördün mü?
36 yaşında.
Genç gösteriyorsun.
Ey maşallah, tabii vardır abla.
Senin yaşı kaçtı?
30.
Ay sen de bebeksin.
Ya abacığım.
Sen çocuksun çocuk.
<laughs> Ya işte öyle.
Sen çocuksun.
Aa Ayten'im sen ne yapıyorsun bakayım?
Hiç ne yapalım? Geldik Fatma'nın yanına.
Değil mi? Almanya'daki komşunuz yanına geldiniz. Çok güzel, çok güzel.
Evet, evet.
Orada komşuyuz, burada da komşuyuz.
Ya, güle güle otursun evinde.
Değil mi? Güle güle olsun ha.
Güzel, güzel.
<laughs> İnşallah. Sizler de oturursunuz inşallah, sizler de oturursunuz.
İnşallah.
Az kaldı sizleri de.
Sizi gibi görürüz.
Selma abamız da Ayten'imiz de evlerine misafir oluruz.
Ben yeni ev oldu bilseydim hediye
İnşallah, inşallah.
Onlara da gideriz. Geliriz, sizi yeriz de geliriz.
bilmiyordum ama. Gerçekten
Hediye yok. Gerek yok.
Çok güzel.
Şimdi zevkini bilmiyor ki insan hediye
bilmiyordum be. Fatma abla ben evi yeni
De.
götürsün.
Hadi bakalım biz çaylarımızı, kahvelerimizi içelim.
kusura bakma hediye ne diyorum. Ay yok, hiç hediye yok. Ya kurabiye
Ha,
Değil
olmadı ama.
içelim.
mi abim?
Çaylarımızı içelim, pastalarımızı yiyelim, fındıklarımızı yiyelim.
<laughs> Hadi bak.
Ne varsa Allah ne verdiyse.
Yiyelim abim, yiyelim. Allah ne verdiyse abim be.
Ha.
Tatlı dil güler yüz yeter bizlere. O kadar yeter.
Aynen öyle.
Boş ver sen.
Aynen öyle.
Hadi bakayım bir çayımızı içelim.
İçelim, afiyet şeker olsun.
Ah, İnşallah. Sağ ol abim benim.
Sen uzakta kalıyor masaya.
<laughs>
Yok yok. Kim? Yok yok.
Merve.
Değil değil.
O alır, o fazla
Şafak Hanım sen de bir şeyler söyle.
O kaldı, o kaldı. Yok yok yok.
Şafak anam ne diyorsun?
Ha.
He, sensiz
Gerekme gerekme.
Ben
olmuyor.
<laughs>
<laughs> Fatma bu davet etti. Allah razı olsun.
Fatma gerek yok, o alır ya.
Değil mi?
Şu an çayımı içiyor.
Zahmet etme.
Evi hayırlı uğurlu olsun. Güle güle otursun.
Değil mi? Hadi bakayım.
Evet.
Çakıroğullarından geldik buraya.
Evet, sağ olsun.
Daşçıları evine. Abi Mesut Daşçı değildir ya.
Değil.
Ne abi senin soyadın?
Koca.
Koca.
Koca, koca.
<laughs> Doğru doğru. <laughs> Sağ ol bakayım abi. Çayımızı içelim. Hadi bakalım arkadaşlar biz gidelim. Fatma abamızın evinden çıktık. Şimdi gidiyoruz. Semra abamız da. Bakın asansörlü mü asansörlü?
Gidelim bakayım.
Otoparktan asansöre bin, buradan yukarı çık.
Abi buradan çıkıyor değil mi diğer katlara? Diğer buradan çıkıyor değil mi diğer katlara?
Ya asansörle ya yürüyerek.
He, ama merdiven de güzel bak. Dönüyor. İyi güzel.
Bakacak mı aşağı bakacak mı?
Hadi bak.
Ha?
Şabak Hanım çıkıyor artık. Hadi bakalım. Bugünlük yeter değil mi ablalarım?
Yeter. Sağ olsun, Allah razı olsun.
<laughs> Hadi bakalım yavaş yavaş gidelim bizler. Şöyle şuradan gidelim. Değişik bir yere götürdüm sizi. Ablalarım, abilerim, sizi değişik bir yere getirdim. Şöyle geleyim bakalım. Ledli ledli. Lambalar yanıyor vallahi. Hah. Açtık. Ha. Çok güzel bak, lamba yanıyor aydınlık. Seni gördüm her şeyi. Bu sistemli son sistemleri bizim eş geçmişimiz hiç bunları göremediler. Ah ah ne diye şimdi. Lamba bile göremediler lamba. Atalarımız lamba bile göremediler. Ne diyebilirim? Şimdi hiç o yokluk desek şu cami daha bakın burada. Bu cami bazı söyle evlerimiz burada ya. Bura bu cami mutlaka. Okay. Yani gerçekten önceki nesillerimiz, amcalarımız, teyzelerimiz, ninelerimiz, atalarımız görmediler. Görmeden de göçtüler gittiler. Ne kadar acı bir şey. Bizler ise bu teknolojiyi görüyoruz. Bizler de dünya durdukça bu teknolojileri daha da üstünlüğünü görecekler bizden öncekiler. Biz de göremeyeceğiz. <laughs> O da bir gerçek. Ne yapalım? Sağlık olsun diyoruz. Öyle gidiyoruz. Amasra'ya gideceğiz. Sağlığımız yerinde olursa Ayten yengemiz ve Mesut abimiz bizi Amasra'ya getirecek. Cumartesi günü gideceğiz diye düşünüyoruz. Bir aksilik olmazsa. Hadi bakalım. Arabamıza bindik. Mesut abi de Akdağ'a gittiler. Garaja bakmak gittiler. Ne güzel. Böyle yapılar. Çok güzel. Havalar biraz serin ama. Ya. Şu anki devirde bunu yaşıyoruz. Başka devirde neyle ne olur bilmem. Hadi bakalım. Hadi her şeyin teşekkür ederiz.
Oldu
Hayırlı akşamlar.
Hadi. Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Hadi Hakan, hayırlı akşamlar Hakan hadi.
İyi akşamlar abi.
Hadi hayırlı akşamlar.
Hadi bakalım. <laughs> Hadi bakalım.
Hadi.
Nereye geldik? Luna Park'a geldik. Anam Luna Park'sız duramıyor. Şöyle bir Luna Park'a <laughs> geldik.
Tut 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 dönme oğlum bir kendi.
Devam devam. Ana sen niçin tutturuyorsun böyle şeyi? Aa. Anam dön duracağım duracağım dedi.
Baba aslında ben de bir yapacağını bulamayacağız ha. Her adam.
Her adam bir araba, her adam bir arabaya.
<laughs> Nereye geldik? Çarpışan arabaları yol. <laughs> Değişik bir atmosfer akşam akşam. Gezi. Aa senin hırkay değişik değil miydi geldi de?
Buydu buydu.
Bu muydu? Ha hadi bakalım.
Yok ya.
Beyaz.
Böyle akşam böyle bir akşam işte arkadaşlar. Gene bindik ha. Vallahi gene bindik. Hadi bak.
Bindim.
Gene anam çocukluğunu yaşa ya. <laughs>
Ben buna alışıyordum artık. Böyle binmeye geleceğim. Cuma günü trenimle geleceğim.
Eyvah. Hadi eyvah eyvah hadi bakayım. <laughs> Ne oluyor kız? Aram vallahi alışıyordu yana.
Evet.
Çaycuma'ya akşamdan bir manzara arkadaşlar. Güzel bir manzara. Şu an bir manzara içinde anam Luna Park'ta eğleniyor değil mi ana?
Evet.
Vallahi ana yaşıyorsun ya.
Aynen.
<laughs> Aziz yana.
Vallahi yaşıyorum bak. Bir alış.
Alışıyor diyeyim ana.
Trene
Vallahi ana bayağı uç gidiyorsun. Çocukluğu yaşayayım ana. Ne oldu?
yaşıyorum vallahi.
Anam yine çocukluğunu yaşaya.
Sıvayı bindiremedim kız. Şunun karnım yandı. Seni bindireceğim.
Sımaya bindiremedi mi?
Evet çok seviyorum. Yanındaki kişi olmayınca binemiyorum.
Allah Allah.
Onu ben oldu şuraya bağladım şeyi.
Annem Sima'ya bindireceğimiş.
Uşağım niye çevireceğiz biz?
<laughs> Boş boş. Ha, eyvah anacığım.
Abu, abu ne ettik la biz bu? Ters döndük ya.
Ters döndü yana. Ne yapacağız?
Abu.
Kız nereye gidiyor yana?
Hakikaten denge.
Ayten gene aşıda la. Ne yapıyor?
Araba sürüyor lan.
Araba sürüyorlar ama. Hadi bakayım.
Abu.
<laughs> Kız ana.
Bu ne oldu ki?
Ne oldu ana? Hadi bakayım. <laughs> Çaycuma arkadaşlar ayağımızın yağ altında şu an. Çaycuma'ya geldik. Şimdi dönüverdik. Biz döndük.
Ayten çekemedik tüh.
Evet çekemedik ana.
Bak sen.
Oo vallahi burada Mesut abim arabayı sürüyor. Ayten yengemden kapışıyorlar burada.
Gidelim.
Bak Mesut abi. Ayten yengemden kapışıyorlar. Vay be Mesut abimle Ayten yengemiz burada.
O geri lan.
Çarpışan arabaya biniyorlar vallahi. Uşaklığını yaşıyorlar.
Eyvah sıkıştı ya. Öteki bir köpek ama.
<laughs>
Kaldım burada değil. Ya ben dedim.
Ayten yengem kalmış. Kız Ayten geri gidiyordu ya. Çevir çevir Ayten çevir.
Çevirdim. Beyaz arka yapamam.
Ha, yapamaz mısın sen ha? Niçin yapamıyor ana? Hadi bakayım.
Bak sen de tek yapıyor ama.
<laughs>
Olmadı, bizim oraya olmadı.
Aa, ben geldiğimizde buraya yağmur yağıyordu. Ben dedim ıslanmış her yer dedim.
Tane tane duyuyor mu? Ama
Bak buraya yağmur yağmış arkadaşlar. Bizim oraya yağmur yağmamış.
Ya ben bizim oraya yağmadı ya.
Yağmamış ama yağmış buraya Mesut abi. Vallahi. Ayten ya güzel bindi çarpmış arabaya.
Yani.
Vallahi bile helal olsun sana. <laughs> Ha en iyisi vallahi.
Binerim ben arada bir biniyoruz böyle mesela.
Bazı insan çocukluğunu dönmek gerek ya.
Ayten kaç senelik şoför biliyor musun sen?
Ayten kaç sene şoförsü?
En az 25.
Oo Ayten gel.
Fazla da fazla da 25'ten de fazla da o.
Helal olsun. <laughs> Ya.
Hem de fazla da o. 84.
Epey olmuş. 30 senelik şoför.
26 var.
30 senelik. Helal olsun Aytenge. Helal olsun. Bu akşam da böyle geçtik Aytenge. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Hadi bakalım bizler arabaya binelim. Ana sen ters yerden biniyorsun.
Ters mi?
Sen o yandan biniyordun. Yerimizi karıştırmayalım bakayım. Evet arkadaşlar. Çaycuma'dan sevgi selamlar gönderiyoruz. Binelim bakayım. Şafak Hanım arabaya biniyor. Hadi bakayım.
Kime?
Hadi bakalım.
Sade yaka.
E?
Şunu kendiye bak. Cuma.